Merhaba arkadaşlar, Sayın Fahrettin Koca açıklama yapmaya devam ediyor televizyonlarda ve sosyal medyada. Şimdi ise sizlere sosyal medyadan yaptığı bir açıklamayı okuyacağım birazdan ve birkaç konuya değineceğiz. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videomuza like atmayı unutmayınız. Hadi videomuza geçelim. Sayın Fahrettin Koca şu açıklamayı yaptı. Twitter hesabından bilim kurulumuzun tavsiyelerinin değerlendirildiği kabine toplantısının ardından Sayın Cumhurbaşkanımız koronavirüsle mücadelede yeni tedbirleri açıkladı. Bu tedbirler milletçe uymak hem zorunluluğumuz hem de sorumluluğumuzdur. Mücadeleyi ancak birlikte kazanabiliriz dedi. Ve aynı şekilde şunu da dedi: salgınla mücadele silahımız belli. Temizlik, maske ve mesafe. Toplumun sağlığını korumak için bazı tedbirlerini almak zorundayız. Tedbirlerle birlikte uyarsak zorunlu kısıtlamalardan daha kısa sürede kurtuluruz. Kısıtlamalarda tam uyum gösterelim açıklamalarına bulundu. Yani aslında şunu demek istiyor Fahrettin Koca. Eğer siz bizim aldığımız kısıtlamalara önemli bir şekilde uyarsınız, maskenizi takarsanız, ya tam olarak kısıtlamalarımıza uyarsanız biz de bu kısıtlamaları en kısa sürede kaldırırız ve normal eski hayatımıza geri dönmüş oluruz açıklamalarında bulundu kısaca. O yüzden arkadaşlar herkes maske, mesafe ve temizlik kuralına uymalı ki biz de o eski hayatımızı özlediysek o eski hayata kavuşmak için maalesef ki bunları yapmamız lazım. Biz bunları yaparsak eski hayatımıza geri dönebileceğiz. Sizlere şunu söylemek istiyorum. Sokağa çıkma kısıtlaması bu gece itibariyle, bu gece 21.00 itibariyle başlıyor ve söyleyip sokağa çıkma yasağının gece 21'den sabah 05'e kadar sürüyor ama tüm yasaklar bu gece 21 ile başlayacak. Sokağa çıkma yasağı da dahil. Tabi yarın yani 2 Aralık çarşamba sabah 05'te sokağa çıkma yasağı bitecek ancak cumartesi pazar tam olarak bir sokağa çıkma yasağı uygulanacak. Bunu da kısaca belirtmiş olalım. Sizlere son dakika tüm haberleri aktarmaya çalışıyoruz. O yüzden bildirim kutucuğunu açmayı unutmayınız ve en önemlisi kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Bir videomuzdan sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı ve videomuza like atmayı unutmayınız. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Temizlik ve mesafeye uymayı unutmayınız.